Değerli dostlarımız, Hikmet Arayışlarında Cuma sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam bu zamanda, yani günümüzde İslam'a karşı, iman hakikatlerine karşı saldırılar, fırtınalar, dalaletten gelen saldırılar ve fırtınalar çok arttı ve bu da bize gösteriyor ki bu durumda yeni tedbirler almamız gerekiyor. Mevcut taklidi olan imanlarımızı daha da kuvvetlendirmemiz, tahkiki yapmamız gerekiyor. Diyelim yazın bir tişört veya sadece bir gömlek bizi o havada bize yeterliyken kış geldiğinde, fırtına çıktığında, soğuklar arttığında hemen elbisemize takviye yapıyoruz ve kazak giyiyoruz, palto giyiyoruz, evlerimizi daha bir sıkı kapatıyoruz, İçeride ısıtma için tedbir alıyoruz.
Kazak giyiyoruz, palto.
Madem ısı noktasında diyelim vücudumuza bir saldırı var, soğuk bir rüzgar esiyor, tedbirimizi alıyoruz. İmanı korumak, ruhu korumak herhalde çok daha önemli. Madem o konuda saldırı daha da günümüzde arttı, İnternetle, radyoyla, televizyonla, gazeteyle ve daha birçok iletişim araçlarıyla dinimize uymayan insi ve cinni şeytanların şerleri, vesveseleri, farklı görüşleri herkese ulaşabiliyor. O zaman herkes işi başkasına havale etmeden, köyün imamına veya oradaki büyüğüne havale etmeden bizzat kendisi kendi imanı tahkiki yapmak zorunda. Böyle bir çabaya girmek zorunda dedik. Peki böyle bir mümin madem böyle bir ihtiyaç var dedi ve bu ihtiyacı hissettiğinde ne yapmalı? Nasıl adım atmalı?
Evet, ne yapmalıya girmeden önce böyle bir çabaya girdiğinde bir müjde var. Onu paylaşalım.
Buyurun.
Müjde var, büyük müjde. Yani imanının e, tahkiki olması, hakiki iman, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın emrettiği iman olması yönünde gayrete girdi mi mümin, bu defa o müminin imanını sarsmak ve zedelemek için insi ve cinni şeytanların verdiği vesveseler, yaptığı telkinler, yaptığı manevi hücumlar o müminin imanın parlamasına, kuvvetlenmesine vesile olmaya başlar.
Bu nasıl olur?
Bu gayrete girmediğinde imanın sönmesine sebep olabilecek olan o fırtınalar, rüzgarlar, ben imanımı kuvvetlendirmeliyim. Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışmalıyım. Kur'an-ı Kerim'i anlatan ve yaşamaya çalışanlardan manen istifade etmeliyim. Onları dinlemeliyim. Her gün az da olsa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımak, sünnet-i seniyyeyi öğrenmek, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve okumak ve anlamak için zaman ayırmalıyım. Zamanı veren Allah. E, en önemli işimiz de imanımızı korumak ve kuvvetlendirmek. <clears throat> Bu en önemli işe vakit bulamadım ben dememeliyim. O zaman insana sorarlar, sen niye vakit buldun? En önemli işe vakit bulamadıysak biz ne yaptık bu yirmi dört saati?
Diye bize sorar, sorulur. Onun için düşünelim hep beraber. Madem ki ahlaka, edebe aykırı yayınlar, imanı zedeleyecek ve Allah korusun sönmesine sebep olacak fikirler çok dolaşıyor ortalıkta. Ve insan bunlardan sakınamıyor. Herkesin kulağına giriyor, dokunuyor. Bu vesveselerin, manevi hücumların kalbimizdeki iman nurunun sönmesine değil de parlamasına, kuvvetlenmesine, gelişmesine, açılmasına sebep olması için bir gayret içinde olmalıyız. Her gün okumak, dinlemek için zaman ayırmalıyız. Bu parlamasına nasıl sebep olur hücumlar? Normalde imanı sarsmaya dönük hücumlar sönmesine sebep olur diye düşündük, konuştuk. Ama şimdi diyoruz, şimdi diyoruz ki mümin gayret ederse bu defa parlamasına sebep olur. Kur'an-ı Kerim'i anlama, anlamak nasip olanları yaşama yolculuğunda olan, Kur'an-ı Kerim'i güzelce anlamaya ve yaşamaya çalışanların kervanına, kafilesine bir yerden iştirak eden bir mümin, hatırına kötü bir şey geldiğinde veya iman esaslarına aykırı bir şey duyduğunda, namazla ilgili, faizle ilgili, tesettürle ilgili, Kur'an'ın esaslarına ve ruhuna aykırı bir şey duyduğunda hemen gider, doğrusunu öğrenir. O kervanın içinde ya, Kur'an-ı Kerim'i anlama ve yaşama gayretinin içinde, Kur'an-ı Kerim'in ruhuna ve esaslarına aykırı bir şey işitir işitmez, hemen kafam karıştı demez. Hemen o Kur'an'ın ruhuna aykırı telkinlerin peşine düşmez. Onlara takılmaz. Onlardan da faydalanıp işin doğrusunu bilenlere sorar. İşin doğrusunu kitaplardan, tefsirlerden, ilmihallerden öğrenmeye karar verir.
Yani diyelim,
Yani o mümine kime? Taklidi imanını tahkiki imana, hakiki imana çevirme gayretini hiç bırakmayan, her gün bu vesileyle Kur'an'ın hakikatlerinden okumaya ve dinlemeye çalışan mümin, kendisine bir manevi hücum dokunduğunda hemen araştırır, öğrenir, merak eder, sorar. Kur'an-ı Kerim'deki ilgili ayetleri bulur, okur, anlamaya çalışır. Anlayamadı, anlayan birine sorar. Ona e-mail yazar, mektup yazar, telefon eder. Hocam şöyle bir şey duydum ben, bunun doğrusu nedir? Kur'an-ı Kerim'de bu mevzu bize nasıl bildirilmiş? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mevzudaki bize bildirdiği ders nedir? Merak ettim hocam der. Böylece imanını tahkiki yapmaya çalışan, kendisini sarsabilecek rüzgarlardan İmanını derinleştirmek ve kuvvetlendirmek için de faydalanmanın yollarını Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla, rahmetiyle öğrenir ve değerlendirir.
Diyelim bir mümin imanı var ama taklidi bir imanı var. Kur'an-ı Kerim okumak da istiyor. Diyelim merak ediyor içerisinde ne var. Allah'ın güzel isimlerini öğrenmek istiyor. Ama tembellikten, nefsini ikna edememekten dolayı diyelim okuyamıyor, vakit ayıramıyor, işlerin çokluğunu, yoğunluğunu bahane edip gerektiği gibi imanını diyelim takviye etmiyor.
Hı hı.
Ama bahsettiğiniz gibi bir saldırı olduğunda, imanına dair bir şüphe duyduğunda eğer onu doğru değerlendirip hemen o vesileyle Kur'an-ı Kerim'i okumaya, o konuda hocaya danışmaya, mahallesindeki sohbete gitmeye, o konuda kitaplar okumaya başladığında o tembelliğini yenmeye, Kur'an-ı Kerim'e muhatap olmaya o saldırı vesile olabilir.
Öyle, öyle. Yani tabii yalnız ben burada siz başka bir boyuta temas ettiğiniz gibi geldi bana. Yani siz yani hiç ilgilenmiyorsa bile bu vesileyle alakalanabilir dediniz. Ben de bu temenninize inşallah diyorum. Ama benim dikkat çektiğim alakalanmakta ise manevi hücumlardan bu manada faydalanır. Yani hiç alakasız bir insansa sizin dikkat çektiğiniz gibi o vesileyle alakalanmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz.
Yani doğru tavrı takınırsa o saldırılar onu hayra, imanın inkişafına sevk edebilir.
Bu güzel. Evet o. Sevk edebilir. Sevk edebilir ama o zaman da savurur.
Ama tembelliği sürdürürse, gafletini devam ettirirse Allah korusun savrulur.
Savrulur o zaman da. Yani eğer tamamen ilgisiz bir insansa, sadece annesinden, babasından, akrabalarından duyduklarıyla yetinmeye devam ediyorsa, bu kadar manevi saldırılara, tehlikelere rağmen ben dinimi öğrenmeliyim. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için az da olsa zaman ayırmalıyım. Bak arkadaşlarım beni sohbetlere davet ediyor. Bazıları arabasıyla gelip haydi gidelim diyor. Ben artık bunları değerlendirmeliyim demezse insan bir rüzgarla, manevi rüzgarla kalbindeki o pırıltı sönebilir. İman nuru sönebilir. İman nuru söndüğünde ne olur? Ondan bahsedip sorunuza hemen geçelim. Kuvvetlendirmek için neler yapmak lazım? İman nuru söner taklidi iman eğer gayret edilmezse, özel bir gayretle imanımızı korumaya ve geliştirmeye çalışmazsa insan, o sönebilir. İzleyicilerimizin de aklına gelebilir. Söndüğünde ne olur? Söndüğünde ne olur? Kişi korkunç bir karanlıkta kalır. Korkunç diyorum. Kur'an-ı Kerim'de nerede geçiyor bu? Nur suresinin kırkıncı ayetinde geçiyor. Mesela başka yerlerde geçiyor da misal olsun diye söylüyorum. Nur suresinin kırkıncı ayetinde iman nuru, kalplerindeki iman nuru sönenler için Onlar öyle bir karanlık içindedirler ki elini çıkarıp uzatsa neredeyse elini bile göremez diyor. Korkunç karanlık derken bunu kastettim. Şimdi insan bir karanlıkta yürür ama yine elini falan görebilir. Diyelim biraz biraz şöyle böyle karanlık. Bir de kendi elini görmüyor. Kendi elinden bile korkuyor. Böyle bir karanlık. Bu kat kat karanlık. Karanlık üstüne karanlık. İşte kalbindeki iman nuru taklidi olduğu için anasından babasından veya çevresinden duyduğuyla yetinip onu kuvvetlendirmeye çalışmadığından esen bir manevi rüzgarla, şeytani telkinlerle sönerse şahıs korkunç ve koyu bir karanlığın içinde kalır. O zaman da dünyası da ahirette harap olur. Hani bunu şunun için söyledim. Yani vaktim yok. İşimden, gücümden vakit bulamıyorum. İmanımı kuvvetlendirecek dersler dinlemeye, kitap okumaya zaman ayıramıyorum. O kadar çok meşgulüm ki. Hep koşuyorum, koşuyorum. Akşam eve geliyorum, yoruluyorum. Yorgunluktan uykum geliyor demeyelim. on dakika, on beş dakika Kur'an-ı Kerim'i anlamaya, Kur'an-ı Kerim'le alakalı sohbet dinlemeye zaman ayıralım. Diyelim ki ey nefsim, bak ne diyorsun? Koştum. Nerede koştun? Şu işte. E bu iş ondan daha mühim. En mühim işi başa al. İmanımızı korumak, taklidi imanı tahkiki imana çevirmek için zaman ayırmak en önemli işimiz. Çünkü bu en önemli işi yaparsak gün içindeki bütün koşmalarımız da güzelleşir.
Diyelim o en en önemli işe vakit ayırdık.
Hepsi nurlanır. Evet.
Dedik bu en önemli işimiz. İmanı tahkiki yapmak birinci vazifemiz ve diyelim ona bir zaman ayırdık. O zaman da ne yapmalıyız?
Mesela Kur'an-ı Kerim'de ahiretle ilgili ne gibi haberler var? Bir yerden başlayalım. Ben bir tanesini okumak istiyorum. Bir tanesini. Yani bir yerden dinleyelim. Yani ahiretin varlığını sadece dedemizden, ninemizden, annemizden duyduğumuzla yetinmeyelim. Çok yazık olur. Kur'an-ı Kerim ahireti bize nasıl anlatıyor? Merak edelim. Mesela Yasin-i Şerif'in son sayfasında ahiretle ilgili çok sarih, mükerrer haberler var. Onlardan dinleyelim. Onlardan dinlemek, Kur'an-ı Kerim'in ahiretle alakalı haberlerini dinlemek, tahkiki imanı elde etme gayretinin ifadesidir.
Niçin?
Çünkü okuyayım bak, niçin okuyayım, okuyayım. Estağfirullah. Evelem yeral insanu enna halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasimun mubin ve darabe lena meselen ve nesiye halga gâle men yuhyil izâme ve hiye ramim kul yuhyihellezî enşe'eha evvele merra ve huve bikulli halgın alim. Sadakallahul azim. İnsan görmez mi ki biz onu nutfeden, su damlasından, meniden yarattık. Bir de bakıyorsun ki apaçık düşman kesilmiş. Kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor. Ve şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. De ki onları ilk defa yaratmış olan diriltecek.
De ki onları ilk defa hiçten, yoktan, örneksiz, modelsiz yaratan diriltecek. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir. İşte niçin? İşte bundan. Şeytan, insi ve cinni şeytan demek ki ahirete imanı sarsmak için vesvese verebilir. Çürümüş kemiklerin, dağılan kemiklerin, toprağa karışmış kemiklerin nasıl toplanacağı, bir araya getirileceği konusunda insi ve cinni şeytan vesveseler verir, telkinler yapar, hatırlatmalar yapar. Kur'an-ı Kerim'in ahiretle ilgili şu kısaca okuduğumuz ve hatırladığımız haberlerini dinleyince mümin o telkinleri, şeytani telkinleri ciddiye almaz. Çünkü bu tahkiki iman dersi işte. Bizi yoktan yaratan Allah, hiçten yaratan Allah, örneksiz, modelsiz yaratan Allah, bize başka insanlardan farklı parmak izi veren, yüz veren, ses veren Allah, bizi bu dünyada kaldıkça sürekli yeniden yaratan Allah, çocukluktan gençliğe çeviren, gençlikten ihtiyarlığa çeviren, dünden bugüne getiren ve kavuşturan Allah. En'am suresinin altmışıncı ayet-i kerimesinde ilan edildiği gibi her akşam uykuyla bir nevi ölümü tattırıp her sabah uyandırmakla bir nevi öldükten sonra dirilmenin, diriltilmenin örneklerini bize yaşatan Allah. Kışın ölen yeryüzünü bahar mevsiminde tekrar canlandıran Allah. Elbette hepimizi, bütün insanları diriltecek, ayağa kaldıracak, ruhlarını bedenlerine gönderecek, mahşer meydanı toplayacak ve ömrümüzün hesabını bize verecektir. Mealindeki Kur'an-ı Kerim'in derslerini ve ayetlerini dinleyen, dinlemeye devam edenin inşallah Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle iman nuru parlar, imanı kuvvetlenir, imanı taklitten tahkiki imana Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle çevrilir. E, çekirdeğin ağacı çevrilmesi gibi, çekirdekten ağaç, ağaçtan da meyveler çıkarılması gibi o çekirdek halindeki iman Kur'an okumakla, Kur'an'ı dinlemekle, Kur'an'ın iman esaslarıyla ilgili hatırlattığı hakikatlere kulak vermekle, muhatap olmakla kalpteki iman çekirdeği açılmaya başlar. Artık onun meyveleri görünür. Nedir o meyveleri? Namazdır, oruçtur. Eğer belli bir zenginliğe kavuştuysa zekattır, haçtır. Nedir o imanın alamet ve meyveleri? Allah'ın emrettiği gibi giyinmektir, tesettürdür. Nedir o imanın alametleri? Kuvvetlenmekte olan imanın, tahkiki olmasına çalışılan imanın alametleri nedir? Günahlardan sakınmaktır. Nedir o tahkiki imanı elde etme gayretinin işaretleri? Günahlarımızdan tövbe etmektir, vazgeçmektir. Vazgeçemiyorsak vazgeçmek için devamlı uğraşmaktır. Vazgeçinceye kadar günahları bırakmak için mücadeleyi, mücadeleyi bırakmamaktır. Günahları bırakmak için mücadeleyi bırakmayan adam imanını tahkiki yapmaya, hakiki yapmaya çalışan adamdır.
Hocam günümüzde dedik imanımıza dair saldırılar çok çeşitlendi, çok renklendi ve çok arttı dedik.
Hı hı.
O zaman günümüzde bu saldırıya karşı savunma şekli değişti mi? Diyelim eskide yine bahsettiniz, ilime ulaşmak zormuş, kitaba ulaşmak zormuş, alime ulaşmak çok zor olabiliyormuş ve bir insan ilim öğrenmeye niyet ettiğinde belki şehrini terk etmesi, uzak diyarlara gitmesi ve oralarda aylarca süren bir tedrisattan geçmesi gerekiyormuş.
Hı hı. Veya veya eskiden alim olmak belki zormuş ama alimleri dinlemek belki günümüzdeki gibi kolay da olabilir. Yani biraz birinci bölümde arz ettik ya, hani o otuz sene kırk sene ilim tahsil edenler dönüyormuş beldesine, köyüne, irşad ediyormuş. İnsanlar da onları dinleyerek ve altını çiziyorum, onlara gerçekten güvenilir alimlere güvenerek imanlarını koruyormuş. Şimdi bu güven sarsıldı. Bu irtibatlar sarsıldı. Onun için fert fert herkesin özel çaba göstermesinin çok gerekli olduğu bir çağda yaşıyoruz. Zaten fert fert bu özel çaba gösterilirse yine de Allah'ın rahmetiyle güvenilir şahıslara, güvenilir alimlere rastlamak günümüzde de kolay.
Yani günümüzde ilim öğrenme konusunda yine genel manada bir değişiklik, bir farklılık var mı?
Evet.
Onu soracaktım.
Var. Yani çünkü imkanlar arttı. Siz de zaman zaman tekrarladınız programımızda. Ben de tekrarlamaya çalışıyorum. Tehlike arttı, imkan arttı. Allah'ın takdiri. Tehlike, manevi tehlike arttı. Yani daha evvelki programda arz etmiştik. Eskiden mesela diyelim ki şahıs evinden çıkıyormuş. Bir arkadaşımın verdiği örnektir bu. Çok hoşuma gider. Yani tehlikeye dikkat çeken çok çarpıcı örnek gelir bana. Tarlaya gidip geliyormuş. altmış yıl belki de gözüne hiç gayrimeşru bir e, günah çarpmıyormuş. altmış yıl. O da mahrumiyetle ama imtihan edilmiş. Eve geliyormuş, soba yakıyormuş. So- soba yakarken e, sobanın yanında oturuyor veya soba da yok. Ocağın yanında otururken arkası üşüyormuş. Şimdiki gibi kalorifer yokmuş. Ama altmış yıl gözüne günah çarpmıyormuş. Tarlaya git, tarladan gel. Böyle bir açık saçıklık yokmuş. Şimdi insan mahallesinden işine giderken değil altmış yıl, değil altmış gün, değil altmış saat, daha işine giderken yüzlerce günah gözüne çarpabiliyor, kulağına dokunabiliyor. Yüzlerce her taraftan günahlar.
Yani o köylünün altmış yılda görmediği günahı biz günümüzde bir günde, hatta bir dakikada görebiliyoruz.
Bir günde. Evet, böyle bir durum var. Ama bu durum bizim moralimizi bozmasın. Bu aynı zamanda o günahtan sakınma gayretiyle muazzam bir kâra, kazanca dönüşebilir.
Nedir o?
Kaçınmak, sakınmak günahtan.
E kaçınmak için de imanı kuvvetlendirmek gerekiyor.
Eğer biz o, yani biz o seyahatimizde,
Evet, imanı kuvvetlendirmek için çalıştım mümin, o günahlardan kaçınmaya başlar. O günahlardan kaçınmaya başladı mı, işleyebileceği, bakabileceği, dinleyebileceği, ancak Allah yasakladığı için dinlemediği, işlemediği, sakındığı o durumdan sevap kazanıyor.
yani biz evden işe giderken günahlara bakmazsak, az önceki örnekteki o köylü amcanın altmış yılda günahtan sakınmaktan kaynaklanan sevabı, kazanamadığı sevabı biz bir saatte kazanabiliyoruz.
O nereden kazanmıştı? O da mahrumiyetlere, zorluklara, sıkıntılara tahammül etmişti. Sırtında odun taşımıştı. Eve geldi bir de odun yaktı. E bizim şimdi pek çoklarımızın evinde kalorifer var. Veya geçmişle kıyaslandığında çok daha rahat sobalar var. Sobalar var, soba düzenleri var.
Kömür var.
Ha, bizim rahatımız var ama manevi tehlike arttı ama aynı zamanda imkanımız var. Allah imkan verdi. Estağfirullah. Letüs elünne yevme izin anin naim. Allah her nimetten bizi hesaba çekecek. Şimdi dini kitaplar çoğaldı. Dini nasihatlar çoğaldı. Dini sohbetler çoğaldı. Mesela Risale-i Nur gibi bir tefsir var. Bu tefsirden herkes istifade edebiliyor. Şimdi normalde akla gelen tefsirden ancak alimler istifade edebilir. Ama Risale-i Nur'u çok iyi anladığına şahit olduğumuz şahıslar var. Esnaf, talebe, ortaokulda, lisede okuyor. Fakat muazzam istifade etmiş. Mesela küçük sözler. Ben bazen hayır değilim.
Siz de ilahiyat mezunu değilsiniz.
Evet yani küçük, yani siz de öyle. Yani biz yine İmam Hatip okuduk, siz onu da okumuşsunuz. Yani demek ama istifade edilmiş. Değil mi? Yani bu şunu gösteriyor. Herkes istifade edebilir. Hepsini okumak da muhakkak şart değil. Ben bazılarına diyorum sadece küçük sözler oku diyorum. Küçük sözleri okumak gerçekten imanın kuvvetlenmesine muhteşem bir vesile. Bismillah'ın sırlarını anlattığı birinci söz. İmanın dünya ve ahiretteki güzelliklerine ve güzel meyvelerine dikkatin çekildiği ikinci söz. İbadetin bir külfet değil, bizi külfet ve yüklerden kurtardığının anlatıldığı üçüncü söz. Namaz kılmanın sırlarının, namazla diğer bütün meşguliyetlerimizin bir nevi ibadete çevrildiğinin anlatıldığı dördüncü söz. Yine ibadetin Allah'ın emirlerine dikkat etmenin ve yasaklarından sakınmanın asli işimiz, temel işimiz olduğunu anlatıldığı beşinci söz.
Ki her bir söz,
İnsanın Allah'ın verdiği maddi ve manevi cihazları Allah adına kullanmasının dünya ve ahiretteki meyvelerin anlatıldığı altıncı söz gibi sözler imanı kuvvetlendiren, insanı Allah'a ibadete sevk eden, ibadetin içindeki manevi cennet lezzetlerini kalp ve ruhun tatmasına vesile olan ikazlar var, açıklamalar var, hatırlatmalar var.
ki bahsettiğiniz her bir sözde iki sayfa veya üç sayfa.
Ve bunu herkes ulaşabiliyor. Öyle zorluk yok. O bakımdan hepimiz imanımızı hakiki imana çevirmek bizim en önemli işimiz demeliyiz.
Başkalarına da bu konuda yardımcı olmaya çalışmalıyız. Aksi halde taklidi iman söner. İman söndüğü zaman insan dünyada karanlıkta kalır, kabirde karanlıkta kalır, mahşerde karanlıkta kalır, sırattan geçemez ve cehennemde yalnız ve karanlıkta kalır. Bu tehlikeleri duyduğumuzda ümitsizliğe düşmeyelim, hareketlenelim, heyecanlanalım. İmanımızı kuvvetlendirmenin vesilelerini Cenab-ı Hak bize bildirmiş. Zamanımız bitti, okumayacağım. Sadece ayeti söyleyeceğim. Enfal suresinin ikinci ayeti. Enfal ikinci. İmanımızı nasıl kuvvetlendirebileceğimizin bize hatırlatıldığı bir ayet. Enfal ikinci ayet. Kur'an-ı Kerim'i okumalıyız, kainatı okumalıyız. Kainatın Allah'ı nasıl tanıttığına ve tanıttığına şahit olmaya çalışmalıyız ki imanımız kuvvetlensin, imanımız inkişaf etsin.
Allah imanımızı inkişaf ettirmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin.
Allah razı olsun. Tekrar Cuma gününüzü, Cuma'nızı tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun.
Değerli dostlarımız, bugün de vaktimizin sonuna geldik. İnşallah yeni bir programda buluşmak ümidiyle tüm ekibimiz adına Cuma gününüzü, Cuma'nızı tebrik ediyorum. Allah'a emanet olunuz.